Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Craftrise'de bir Bedwars videosu çekiyoruz. İsterseniz şöyle yavaştan başlayalım. Burada loncaya alımlarımız açık. Discord'a gelip katılabilirsiniz. İsimleri <laughs> boş verelim. Bazı arkadaşların sıkıntısı var belki. Harita uzun olduğunda ben 12 almıyorum, 16 alıyorum genelde. Bana göre 16'da kalıyorsun ya. Ay, 12'de kalıyorsun ya. Bu arkadaşımız 12 almış. Tabii ben de blok yaptığım için o yine illa gelecek ama düştü. Çok güzel. Şu şekilde. Hemen şunu şurada öldürdük mü? Tamamdır. Hemen şunları koyuyorum. Hemen şöyle bir deneme yapalım. Evet, güzel bir şekilde öldürdük. Hemen şöyle madene tekrar gidelim. Hop, şuradan da biraz altın alalım. Altını gap yapalım. Bir tane kazma yapalım. Bir tane de kılıç yaptık mı yola çıkabiliriz. Gap'imizi yiyelim. Yana gidelim. Kırmızı yeşili bitirmiş, harcamış bayağı. Ya, diğer adamlar da savaşıyor zaten. Şurası boşluk oluyordu. Bu arkadaş bayağı elmasları cüpletmiş. İnşallah sadece elmas almıştır. Zümrüt aldığını düşünmüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Bu adam bizi fark etti mi? Kendisini mi kapatıyor? Yok, kendisini kapatmıyor. Tamam, bu arkadaşa gidiyoruz. İnşallah ateş topu gelmez. O da bizi kırsın, sıkıntı değil. Bu mavi arkadaşımız bize gelmek istiyor belli ki. Hemen onu da bir taktiksel bir ölüm yapabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Hop, düştü. Tamamdır. Hemen şöyle şu yükseğe çıkmayı bir türlü yapamıyorum. Alışamadım. Keşke ortaya gitseydim. Acil ortaya gitmem lazım. Büyük ihtimalle ya gri alıyor ya da kırmızı alacak. Onlardan önce ortaya varırsam ne mutlu bana. Çünkü kırmızı bayağı bir şey de bastı. İnşallah aşağı düşmeyiz.
Şöyle hızlı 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 hızlı. Hop geldik. Şöyle gidelim bakalım. 5 tane elmas buradan. Bloğumuz yeterince var ya. Aha, kırmızı öldü. Ateş topunu atamadı, büyük ihtimalle aşağı düştü. Ali Emmi 09. Bakalım bu arkadaşımız neredeymiş? Aha da gördük. Demir bir seti var. Şöyle hemen onu aşağı gideceğim zaten. Tabii şu zümrütlerle eşya alırsak ne mutlu bize. Birinci taktik arkadaşlar. Kesinlikle zümrüt aldığınızda o zümrütü harcayın. Yani bu arkadaş ateş topuyla uçacak galiba. Ben hemen uçayım ondan önce. Bu da bir taktik. Elinde çünkü ateş topuyla koşuyor bu arkadaşımız. Şöyle ender pearl'ümüzü de yapalım. Görünmezliğimizi de yapalım. Hemen şöyle bir sağ sol yapamayacağız büyük ihtimalle. Bu arkadaş bize bayağı bir hasar verdi. Bayağı bayağı verdi. Bu arkadaş geliyorsa diye bir görünmezliğimizi içelim. Arkadaş bize bayağı öküz gibi hasar verdi çünkü. Hızlı hızlı gidelim. Eğer saniyemiz yeterse onu öldürme şansımız o kadar çok olur. Böyle hızlı hızlı gidiyorum. Bu adam ortaya gidiyor. Bu çok sıkıntı. Yapabilir miyim sizce arkadaşlar bilmiyorum. Yaptık vallahi yaptık. Suyumuzu da alalım. Hemen şöyle şuradan. Hemen şunları yere atalım. Hızlı hızlı gidelim. O büyük ihtimalle bir tane daha ateş topu yaptı. Bu adamı bulursak çok güzel olur. Ortadaymış zaten. Hız iksirimiz de var. Hemen 7 saniye varken o adama dalalım güzel bir şekilde. Büyük ihtimalle kaçamayacak. Hız iksiri bayağı işe yarıyor. Ve korkudan düştü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Lobide benim oyun bayağı bir çöküyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Discord linki var. Oraya gelip sunucumuza katılabilirsiniz. Görüşürüz.